Evet, herkese merhaba. Şimdi bir kendi aracımızın bujisini değiştirmek için ne yapabiliriz ona bakacağız. Öncelikle aracımız için buji değişimi için ihtiyacımız olan buji anahtarı ve yeni bujiler. Yeni bujiler araç modeline göre değişebildiği için imalat bilgilerine ihtiyacımız var veya eski bujiyi sökerek parçacıdan eski bujiyle birlikte almak da mantıklı bir hareket olacaktır. Biz şimdi garanti olsun diye eski bujiyi sökeceğiz ve ona göre yenisini alacağız. İlk önce buji kablosunu çekiyoruz. Buji kablosunu çektiğimizde bujimiz karşımıza çıkıyor. Bu işlem için buji anahtarı kullanacağız. Buji anahtarı gördüğünüz gibi gözükmekte. Bir lokmadan oluşuyor. Araç tipine göre lokma tipi değişebilir. Bizim aracımız Lada Samara. Ona 21 lokma oluyor. Zaten iki tip var. Anahtarımızı taktıktan sonra çevirmek suretiyle bujimizi söküyoruz. Evet. Gevşettikten sonra artık elle de sökebileceğini anladıktan sonra elle söküyoruz. Evet. Söktüğümüzde bujimize bir bakalım. Bujimiz biraz gördüğünüz gibi kararmış, eskimiş. Ateşleme işlevini eskisi gibi yerine getiremeyecektir. O yüzden değişim kararı verebiliriz. Zımparalayarak da bir süre daha gitmesini sağlayabiliriz ama ben tavsiye etmiyorum. Genelde araç imalatçıları da 30 binde bir buji değişimini önermekteler. Şimdi yeni bujimizi alıyoruz. Ben aracımın bujisini bildiğim için modelini yeni bujimi aldım. Reklam olmasın burada ama kaliteli bir buji markası seçtik. Yeni bujimizi alıyoruz. Yeni bujimize baktığımızda gördüğünüz gibi eski bujiyle arasındaki farkı, evet, pırıl pırıl bir bujimiz var. Kurumlaşma yok. Ateşlemeyi daha iyi yapacaktır. Ve aracımızda yakıt tasarrufu bile sağlayacaktır. Evet. Yeni bujimizi takıyoruz. Tabii bunu sıkarken aslında bir tork anahtarıyla sıkmak faydalı. Üzerinde Newton metre olarak 28 Newton metre ile sıkılması gerektiğini tavsiye etmiş. Evet, 28 Newton metre ile sıkılması gerektiğini tavsiye etmiş buji imalatçısı. Civata dişlerine göre bu bilgi değişebiliyor bildiğiniz gibi.
Evet, sıkma işlemimizi yaptıktan sonra benim anahtarım, tork anahtarım olmadığı için lokma ile yapacağım ve sökerken uyguladığım kadar dişleri bozmayacak ölçüde mümkün olduğunca sıkı yapmam lazım. Ve anahtarımızı elimizle boşluğunu aldıktan sonra tekrar anahtarımızı takıp anahtarımızla sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet. Evet, sıkma işlemini tamamladıktan sonra buji kablomuzu kontrol ederek sağlam mı, herhangi bir sıkıntı var mı? Yoksa buji kablolarımızı takarak bir sonraki bujiyi değiştirmek suretiyle işlemimize devam ediyoruz. Evet, işlemimiz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere.